Evet arkadaşlar,
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
umarım iyisinizdir.
Baby, I'm bad.
Evet arkadaşlar,
I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed.
yetmiş beşe gireceğiz. yetmiş beş yetmiş beş
Baby, I'm bad.
Yo.
Baby, I'm bad.
Evet arkadaşlar, motorumuzu arka
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
diğer bir Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabinin içi bu şekilde. Gayet ferah, temiz.
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
Evet arkadaşlar, şimdi direksiyon dedik.
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Gördüğünüz üzere. Birazdan motorun turuna da bakacağız.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, pain can't stop this.
Çalıştıracağız, ondan sonra da. Evet arkadaşlar, şimdi traktörün bir turuna bakalım.
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
İçeriye geçelim, kabinde ses var mı ona bakalım.
Taste the pain, it's like candy canes.
Evet arkadaşlar, şimdi ee, size bir traktörün kabinin sesini dinleteceğim.
It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
Çünkü bayağı az sesi. Evet arkadaşlar, herkese yepyeni güzel bir videodan merhaba. Umarım iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Bugün yine sizlerle yanımızda bir traktör var gördüğünüz üzere. Yine başlıktan anladığınız üzere olacak. Massey Ferguson iki yüz kırklık iki bin altı model efsane orijinal kabinli arkadaşlar. Orijinal kabin iki yüz kırklıkta iki bin modelde gri gövdelerde de var arkadaşlar. iki binden sonraki efsanelerin hepsinde var yani. Opsiyon olarak isteğe bağlı olarak üretilmiş. İsteyen orijinal kabin de üretilmiş. Yani bu kabin aynı şekilde iki yüz altmış altı voltun orijinal kabininde, iki yüz seksen beşliğin orijinal kabini olarak hepsinde bu model var arkadaşlar. Gri kabin, köşeli hisarlar kabin diye de geçiliyor bazı yerlerde. Tabi e, e, şey iki yüz seksen beşin üstündeki kabinle bu kabin farklı yani. Bunun arka yerleri farklı, yani ön düzeni farklı, her şey farklı yani arkadaşlar, onu söylemiş olalım. Orijinal kabinin bir güzel özelliği var arkadaşlar. Yani iki bin yılında hani nasıl iki yüz seksen beşlikte olsun, iki yüz altmış beşlerin orijinal kabinleri var, onlarda olsun. Bunlarda da aynı şekilde takoz sistemi var arkadaşlar. Yani sarsıntı yemen takozlar var. Onları da göstereceğim bir dahaki e, kayıtların içerisinde. iki yüz yılında orijinal kabinisi var arkadaşlar gördüğünüz üzere. İçeride hiçbir ses yok. Bir de e, orijinal kabinlerde arkadaşlar hep üstten egzoz olmuştur. Çünkü hani kabin bağlantısından dolayı mıdır artık bilemiyorum. Arka egzoz gitmiyor. O yüzden o şu üstten egzoz orijinal Uzel'in kendi koyduğu iki yüz yılda koyduğu orijinal egzoz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım.
Ee, arkadaşlar orijinal kabinlerin e, çoğunda hidrostatik direksiyon vardır. Yalnız iki bin modellerin, iki bin bir modellerin bazılarında normal rotlu direksiyon sistemi var. Yani e, o da bir opsiyon olarak sunuluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bunların aynı şekilde kuru tipleri de var, disk frenleri de var. Yani iki yüz kırkta birçok opsiyon olarak sunulmuş. iki yüz kırkın birçok opsiyonu var. Disk frenli olup askı pedallı olmayanı var, döküm pedallı olanı var. Hidrostatik direksiyonlu olup askı pedal olmayıp döküm pedallı olanı var. Kuru tip olup disk freni olup askı pedal olanı var, döküm pedal olmayanı var. Var oğlu var yani, birçok çeşit yapmışlar. Kara şanzımanından tut sekrome şanzımanına kadar. Yani iki yüz kırkta çeşit çok arkadaşlar, onu söylemiş olalım. Yani buradan iki yüz kırk severlere söylüyorum. Bir iki yüz kırk alacaksanız arkadaşlar, bana sorarsanız iki yüz kırkın en güzeli efsane. Şunu da söylemiş olayım. Ee, iki bin ikiden sonraki motor blokları farklı, onu söylemiş olalım yani. Bu yüzden halk arasında döküm, hani döküm işte efsanelerde döküm az diyorlar, şunu diyorlar, bunu diyorlar ama e, aslında dökümü güzel yani. Bakmayın siz hani söylentilere falan ama yani e, şunu da söylemiş olayım. seksen iki modelle e, iki bin altı ve iki bin sekiz model arasında sadece özellik farkı var. Onu söylemiş olalım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bana soracak olursanız iki yüz otuzun hangi modelini al diye soracak olursanız iki bin birin en fullünü al arkadaşlar. Bunların en fullünde İpto Spolweiss de var. Yani bağımsız kuyruk mili, yağ basınçlı, bir de çift çıkışlı, bağımsız çift çıkış var arkadaş. Spolweiss deniyor onlara da. Yani iki yüz yıllık alacak olacaksanız arkadaşlar, alacak olacaksanız derken alacaksanız iki bin bir model alın. Çünkü doksan sekiz doksan dokuzda iki bin bire kadar olan motor blokları aynı. Yani motor blo-, blokları aynı ama iki bin ikiden sonraki motor blokları farklı. Onu söylemiş olalım. Dikkat ederseniz Perkins yazısı motorun sol tarafında olur. Ama iki bin bir efsanelerde sağ tarafta olur. Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. E, efsane olacak arkadaşlar ve iki yüz yıllık alacak, alacak olacak arkadaşlar. Alacak arkadaşlar. Söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan başlatalım. Arkadaşlar bu traktörümüz ee, disk frenli, hidrostatik direksiyonlu. Bunun da birazdan size turunu göstereceğim. Yani tur ki tur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Adamlar yapmışlar ya. Yani şu, şu zamanda Hindistan, işte Hattat, Mehmet Şimşeker, ne bileyim Başkent, Bozok, hepsi bir iki yüzlük yapsalar yine Uzel gibi yapamazlar. Yapamadılar zaten. Bakın arkadaşlar, şu ana kadar çıkan iki yüzlüklerin hepsine bakın. Hiçbirinde artı bir özellik yok ya. Uzel ne çıkarsa hepsinde aynı. Uzel ne çıkarsa hepsinde aynı ya. Çık, koy buna ya. Şey, lift otomatik koy. Yani bu iki yüz yıllar şu yıl olmuş iki bin yirmi üç. Lift otomatik koy. Niye aynı çıkartıyorsun mesela hatta? Niye aynı çıkartıyorsun? Gibi gibi arkadaşlar.
Bunların şunu da söyleyeyim arkadaşlar, iki yüz kırkın turbolusu da var. iki bin sekizden iki bin ona kadar, hani fabrikanın kapanma dönemine kadar turbolu iki yüz kırk da var. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzü incelemeye başlayalım. iki bin on altı mo-, iki bin altı model dedik. Ee, bunlarda Delphi pompa var. Ki dediğim gibi iki bin ikiden sonrakilerde Delphi pompa var ama iki bin birlerde Lucas pompa var. Yıldız pompa deniliyor. Yine aynı şekilde bunların, e, şeyleri de, enjektörleri de Delphi ama şeylerinki işte iki binden, iki bin birden aşağıdakileri Lucas, onu da söylemiş olalım. Bunlar orijinal arkadaşlar. Bu çamurluklar, yani her şey orijinal. Şu sandık, her şey orijinal. Yani motorda ekstra takılmış bir şey yok. Her şey orijinal. U S O egzoz var gördüğünüz gibi. iki bin serilerde iki yüz seksen beş ya da iki yüz altmış altılarda kullanılan U S O egzozun değişik versiyonu. U S O o zamanlar üzerine çalışıyormuş arkadaşlar. Herhalde öyle. iki yüz kırkın, e, kanalımızda birçok videosu var. İnceleme videosu da var. Mesela burada yazmış arkadaşlar fabrikası disk fren senkronize şanzıman. Bunların bazı modelleri de mesela Spoilwerk olsa mesela burada Spoilwerk yazar. Burada mesela İpto yazar. Yazar da yazar yani arkadaşlar. Efsaneler bitmez. Tükenmez. Evet arkadaşlar, teknik bilgilerden sonra motorumuzu incelemeye başlıyoruz. Önünde gördüğünüz gibi yirmi beşer kilodan yetmiş beş burada, yetmiş beş burada. Baba da, e, kırk beş veya elli beş olması lazım. Tam bilmiyorum kilosunu. Yani önde toplam yüz elli, ya iki yüz kiloya yakın ağırlık var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hidrostatik direksiyon dedik arkadaşlar. Hidrostatik direksiyon normalde iki bin bir model efsanelerde çift pompa olur ama onlar da hidrostatik direksiyondur. Çift pompadır. Sadece hani ortadan bir demir geçer. Hani mesela rotlu gibi değildir. Çift pompa ama rotlu değildir arkadaşlar. Beyinlidir, damfozludur yani. Onu da söyleyelim. Bunlar da aynı şekilde damfozlu. Tek pompa var bunda arkadaşlar. Ortada bir pompa var. Bunların turu çok güzel. Yani Türk çiftçisinin en çok beğendiği, en çok şey yaptığı, takdir ettiği hidro-, hidrolik direksiyon sisteminden birisi olan budur arkadaşlar. Çok güzel turu var. Çok güzel yatıyor. Şu an bu bunu mesela normal bir iki yüz kırklığa takmış olsanız şu an yirmi yirmi beş milyar para vermeniz gerekiyor. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar, e, yine gördüğünüz Massey Ferguson amblemimiz, yine aynı şekilde ön tarafta kare farımız var. Efsane yazımız var. Radyatörümüz yine burada, kornamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Normalde şuralarda sünger olur ama bunu almışlar süngerlerini. Normalde şu kenarlarda sünger oluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Mesela iki bin bir efsanelerde burada düz, e, böyle çentikli değil de düz lastik vardır. Bunlar neden çentikli lastiğe geçilmiş iki bin dörtten sonraki efsanelerde onu bilmiyorum.
Yine e, dediğim gibi arkadaşlar Delphi pompa var. Gördüğünüz gibi Delphi pompa yazar. Pompası farklı, şurada da yazar. Ama e, doksan sekiz doksan dokuz halk arasında çok sevilen, hani e, peynir ekmek gibi satılan traktörün ile iki bin bir model e, efsanenin pompası, bloğu, her şey aynı arkadaşlar. Yani iki bin birler tutulmuyor şöyle böyle diyenlere kesinlikle inanmayın. doksan sekiz doksan dokuz nasılsa iki bin bir efsane de aynı şekilde. iki bin iki bin bir efsane aynı şekilde. Ee, arkadaşlar diğerleri gibi gaz teli şey değil. Normal çubuk değil. Gaz teli var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Motorumuz pompası yapılmış arkadaşlar. Onu da söyleyelim yani, bakın. Mühür var. Mühür kapatılmış. Ee, gördüğünüz gibi hidrolik direksiyonlarda arkadaşlar yağ koyma haznesi böyle olur. Normalde diğerlerine düz çıkar. Hidrolik direksiyon iki yüz yıllıklarda e, alttan egzozlarda şöyle gelir, şöyle aşağı iner. O yüzden bu yağ, yağ koyma e, borusu biraz böyledir arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. E, normalde diğer elekli iki yüz yıllıklar diyorlar ya arkadaşlar. Aha elek burada da var. Bakın da bununki daha güzel yani. Adam her yerini kapatmaya çalışmış bakın. Yani şurayı kapatmayayım dememiş Uzel. Harbiden kalite konuşuyor diye konuşmuş yani. Bunların kapat, kaputları arkadaşlar şöyle devrilmeli. İsterseniz kaputu da size açayım göstereyim. Efsanenin diğer özelliği de budur. Kaput devirmelidir. Gördüğünüz gibi dostlar. Efsanelerin kaputları devrilmelidir arkadaşlar. Kablolar var, tam indiremiyorum. Ben kendi traktörümün her sene açarım. Güzelce temizlerim onu sonra sonra. Yani diğerleri gibi sökmeyle uğraşmıyoruz, uğraşmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gelmiş ondan da görelim. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzun arka, arka tarafına geçtik. Diğer kuru tüp iki yüz yıllıklardan disk frenlerin kolları daha uzunlar arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Bunların disk frenlerin bir güzel huyu var arkadaşlar iki yüz kırklıkta. Ee, kuru tüp iki yüz kırklıkta paça pimi keserse akisler sökülmesi gerekiyor ama disk frenlerde öyle bir sorun yok. Direkt buradan ağrı sökülüyor. Onu da söylemiş olalım. Ee, arkadaşlar iki yüz kırkların orijinal kabinleri gördüğünüz gibi arkalar kapalı, kesinlikle hava alacak bile yeri yok. O kadar güzel yapılmış. Takoz sistemini de anlatayım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi takozlar var. Motor burada esniyor yani arkadaşlar. iki bin yılında yapılan bir şey. Yani o döneme bakarsak gayet başarılı. E L C sistemi iki yüz yılın orijinal kabinlerinde var arkadaşlar. Yukarı mesela motoru indirmeden şu koldan yukarı aşağı indirip kaldırabiliyorsun. Ekstra olarak çift çubuk takılmış. Şu da orta kol takma demiri ama iki bin altıdan beri işkence gördüğü için <laughs> almamış. Onu da söylemiş olalım.
Disk fren dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi disk fren. iki yüz kırkların kesinlikle hiçbir modelinde cerli sistem yok arkadaşlar. Sor, bazıları soruyor iki yüz kırkta cer var mı, cer var mı? iki yüz kırkta cer yok arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Yani iki yüz elli Gold'da bakın mesela iki yüz elli Gold var. Onda da cer yok. iki yüz kırkların hiçbirinde cer yok. Cer olursa arkadaşlar jant değişir. Bijon aralıkları değişiyor arkadaşlar. Akis değişiyor. O yüzden hani bazıları da soruyor. Mesela ben diyor ki traktörümü de cerli sisteme çevirebilir miyim? Çevirebilirsin kardeşim. Akisleri değiştirirsin. Dış akisleri, iç akisleri de değiştirirsin. Jantları değiştirirsin. O zaman motorun cerli sistemi olur. Ne olur? Frenin kuvvetleşir. Hani fren mesela elli beş turboda kolay kolay fren bağlantısı bitmez. Ama bunlar da beş senede altı senede bir fren bağlantısı değiştirir. Kullanmaya bağlı tabi de. Yani cerin o avantajı var. Bir de çekişte avantajı var arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Çünkü arka ağır olduğu için biraz daha motor basıyor yani yere. Evet arkadaşlar, şimdi motorun içine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabinin içi bu şekilde. Gayet ferah ve nezih. Gördüğünüz üzere. Ee, gayet güzel yani. Adamlar ekstra olarak içini döşeme yapmışlar. Çok beğendim bunu. Bakın o zamanların bitmeyen özelliği küllük. Broadway'lerde de var arka koltuklarda. O zamanlar demek ki lüksmüş bu arkadaşlar. Küllük oldu. <laughs> Onu da söyleyelim. Arkadaşlar kli-, e, şeyde ısıtıcı da var. Gördüğünüz gibi orijinal kabinlerde ısıtıcı var ama klima yok. Onu da söyleyelim. Klimamız yok. Şeyler de var. Kartal kanat altmış altılarda onlar da var arkadaşlar. Kabinin içi bu şekilde arkadaşlar. Oturma pozisyonu bu. Bakın kollar burada gördüğünüz üzere. Bakın çok rahat. Yanda. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Çok rahat. Direksiyonda simit arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kuyruk mili buradan geçiyor. Çok rahat. Bakın. Kuyruk mili burada. Yalnız bağımsız değil, onu da söyleyeyim. El freni yine aynı şekilde yan tarafta. Gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel yeri. Şurada tabaklık bardaklığımız var. Arka tarafı bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafını da göstereyim sizlere. Bakın arka tarafı bayağı geniş. Doldur ne var ne yok içeriye. Bu şekilde dostlar. Şimdi size ön tarafa geçiriyorum.
Evet arkadaşlar, simit direksiyon dedik.
Gördüğünüz üzere. Birazdan motorun turuna da bakacağız. Çalıştıracağız, sesine sonuna da bakacağız. Sesi mesela kabinin kapılarını örteceğim. Sesini dinleyeceğiz içeride. Dijital gösterge arkadaşlar iki bin birden iki binden sonraki bütün efsaneler dijital oldu arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Yani level atladık da bin dokuz yüz altmıştan beri traktör üretiyor. iki binde level atlasın da bir zahmet. Yani yenilikler gelsin, sürekli analog ekran olmaz yani. Ama bozuluyor ya bunlar, bir zaman sonra bozuluyor. Bizim kendi traktörümüz bozuldu. Yine şurada far açma sinyalimiz, tepe lambamız. Şurada dörtlü düğmesi var normalde ama bununki yok. Kontağımız bu şekilde. Etiketi duruyor arkadaşlar. Mesela şöyle stop. Şöyle kontak açtırıyor. Şöyle kızdırma arkadaşlar, bakın. Kızdırmayı size göstereyim bakın. Kızdırma yapıyor şu an traktör. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde bakın mesela bunun vitesleri de çok şeydir, yakındır insana. Çok rahat sürmesi ya. Sürüsü çok rahat bunların. Tabii şuraya çat çat vuruyor. O zamanla motor vitesler boşluk yapmış. Mesela takviye ile şeyin boyu aynıdır neredeyse. Bu şekilde arkadaşlar döküm pedal dedik gördüğünüz üzere. Döküm pedal. Bunlar da askı pedal olmuyor. Bakın halları malları, Ferguson halları, ablem var. Yapmışlar ya adamlar. Ön cam açılıyor tabii ki. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde dostlar. Şimdi çalıştıralım sizinle birlikte. Bir dışarıya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzü çalıştırıyoruz. Bir turuna bakalım. İçeriye geçelim. Kabinde ses var mı ona bakalım. Şimdi arkadaşlar size direksiyon turunu gösteriyorum. Parmakla oluyor tabii ki. Arkadaşlar direksiyon turu bu. Önüne çek kameraman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi traktörün içindeyiz. Ee, size bir traktörün kabinin içinde sesini dinletmem lazım. Çünkü bayağı az sesi. Bakın arkadaşlar. Jant yatacak neredeyse ya. Çok güzel turu var arkadaşlar bunlar. İsterseniz bir tur atalım. Çok rahat sürmesi arkadaşlar.
Şöyle bir aşağı gidelim, sizinle gelelim. Çok rahat. Bakın hiç sarsıntı yok. Koltuğun gıcırdatmasına bakmayın. Yalnız motorun önündeki ağırlıklar kendini hissettiriyor. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyelim. Bu kabin bunlara ağır geliyor. Bakın mesela vites dörtte motor kendini kaldıramıyor. Bakın sonuna dip gaz yaptım. Daha toparlayacak. Yani ağır geliyor, ağır ağır. Şuradan bir dönüş yapalım. Hem turuna da bakalım. Bakın şimdi. Bizim efsane olacak da. Tura bakın arkadaşlar. Oo. Turu gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Motor dönüyor ya. Vay anam vay. Efsane.